Satürn'ün doğum haritamızda bulunduğu evin temsil ettiği yaşam alanlarında bazı engel ve sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Bu konularda öğrenmemiz gereken dersler olabilir ve disiplinli bir şekilde çalışmamız, gerekli sorumlulukları almamız gerekir. Satürn 10. evde kendi evi olduğu için oldukça güçlüdür. Kişinin karakteri ve kaderi üzerinde çok etkili olabilir. Bu kişiler sorumluluğu seven, hırslı, saygı bekleyen, başarıya odaklı, kararlı kişilerdir. İş yetenekleri ve disiplinleri çok gelişmiştir. Uzun vadeli amaçları vardır ve o amaçlarına ulaşmak için sabırla, kararlı bir şekilde çalışabilirler ve sonunda amaçlarına ulaşabilirler. Toplumdaki en yüksek mevkiler, en saygın işler onlara göredir. Politikacı, lider ve yönetici olabilirler. Bu pozisyon aile üyeleriyle ilişkilerde bazı yoksunluklar, ebeveynlerle ilgili bir eksiklik veya problem meydana getirebilir. Çok güçlü bir ebeveyni de anlatabilir veya kişinin üzerinde babanın etkisini de anlatabilir. Toplum gelenek ve göreneklerine bağlı olan, muhafazakar ve tutucu, aileye karşı sorumluluk duyguları yüksek kişilerdir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz